Bir şiir yaz, adı Amsterdam olsun. Mısralarında Amsterdam'da, damda, taştan bir bedenle göz göze geldiğimiz bir anda, özgürlüğün başladığı, savaşların son bulduğu bir zamanda, meydanlarda yankılanan şiirlerimiz olsun. Emperyalin forsu yüksek, alabildiğine fiyakalı sentrallerinde demirin soğuğunu içine çekerken sevdiğinin gözlerinde ısınmayı bilen genç aşıklar olsun. Her milletten insanın kendini ait hissettiği Madurodam'da, Amsterdam'da yığınlardan sıyrılıp çoğul yalnızlığa koşanlarımız olsun. Bir şiir yaz, adı Amsterdam olsun. Mısralarında isin sisin çöktüğü çanlarıyla bizi tapan ruhun en güzeli olmaya davet eden, Aziz Nikolas'tan göğe yükselen kulluğun habercisi, iki bin yıllık çığlığın bestesi, din dan don seslerinin yankısı olsun. Atlılarıyla bulvarlarda devriye atan, bizi bir zaman tünelindeymiş hissine salıveren asayiş memurları olsun. Yaşının seksenine doksanına aldırmadan bütün kuvvetiyle bisikletinin pedalına yüklenen, ben de varım sesini duyar gibi olduğumuz, ölüme meydan okuyan teyzelerimiz olsun. Bakışları bulanmış, esrarlı bir geceye kendini salıvermiş bir nesle, kollarını makas gibi açarak dur, burası çıkmaz sokak diye haykıran canhıraş mütefekkirlerimiz olsun. Omuz omuza vermiş, kardeş misali, kiminin rengi kırmızı, kiminin rengi yeşil, asırlık haneleri olsun. Yeşilin her tonunu bağrına basan Vondelpark'ta karanlık serildi mi üzerine aydınlanmayı bilen şairler olsun. Boğazın keyfini sürdüğümüz erguvanların yerini lalelerin, lavantaların aldığı, denizlerden taşan, okyanuslara koşan, Medcezir'e doymayan kanalları olsun. Buhranlı bir gökyüzünde ya da fırtınalı bir gün yüzünde, güneşe hasret her günümüzde sığındığımız Anne Frank'ın evi olsun. Klompenlerin tak tuk topuk sesleriyle daldığı gaflet uykusundan uyanmayı bilenlerimiz olsun.
Van Gogh'ta kendimizi aradığımız bir zamanda, De Nijvacht'ta ete kemiğe büründüğümüz tarihin tanıkları olsun. Dünyanın bütün çiçeklerinin buluştuğu Bloemenmarkt'tan sevgiliye armağan ettiğimiz çiçekler olsun. Kurulup bir köşe başına gitarının tellerini gönlüne dolayan, tenindeki hayretengiz nakışlarla bir tablo yandıran müzisyenler olsun. Bir şiir yaz, adı Amsterdam olsun. Her mısrasında Amsterdam olsun. Her mısrası kokusuyla sarhoş olduğumuz Amsterdam koksun.